Ali Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben nasılsınız? İyi akşamlar Kenan Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Yarışmacımız Mehtap Çaymaz dördüncü soruda takıldı. Size danışmak istedi. Evet buyurun. Mehtap Hanım şimdi soruyu okuyacak Ali Bey. 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız? Hazırım. Buyurun. Ali hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Omerilik sarımsağı, omerilik turbu, omerilik soğanı, omerilik brokolisi. Tekrar edebilir misin sesini? Hangisi Gelmiyor. beyindeki Şıkları. bir hangisi beyindeki bölgeye verilen bir attır? Beyindeki evet. bölgeye verilen attır. Evet, omerilik sa omerilik sarımsağı, omerilik turbu, omerilik soğanı, omerilik brokolisi. Omerilik sarımsağı. Omerilik sarımsağı. Emin misin? Tekrar eder misin ışıkları? Omerilik sarımsağı ya. Ee, ve ben de aslında hani ilk akla gelen seçenek doğrudur ya. Ama eğlenmek istemediğim için jokerlerimi de eve götürmeyeyim dedim. Doktoruma da güveniyorum. İlk akla gelen seçenek doğrudur her zaman. A, Omerilik sarımsağı son karar. Ali Bey doktordu değil mi? Telefoncu kendisi. Mete Hanım? Evet. Bana öyle bakıyorsunuz ki yanlış gibi. <laughs> Hangi bölüm? Uzmanlı. Aile hekimi. Aile hekimi. Evet. Acaba siz omirlik değil de omirlilik gibi bir okudunuz oradan omurilik. mı Ali Bey'in kafası karıştı diye Hepsi düşünüyorum. Hepsi aynı zaten. Omirlik, omerelik, omurilik. Sadece sarımsak, soğan, turp ve brokoli diye. Evet. Evet, aslında yani. <laughs> yani bir değişiklik yok. Eee benim, benim de ben de niye sarımsak diye. Ee, ne diyelim yani eğer ki yanlış okumak denilirse bütün seçeneklerde omurilik, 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 omurilik. Sadece buradaki sebzeler sarımsak mı, soğan mı, turp mu, brokoli mi? Evet. Beyindeki at. <laughs> yani yok ben Ali Bey'i birazcık kurtarmaya çalıştım da kurtaramadım e, galiba. Ama tabii bu <laughs> böyle bir şey ki yani bilgi... Sonsuz, derya deniz. Ama hmm. biliyorum bir doktor ve... <laughs> Ali Bey'in bu sorunun cevabını bildiğinden eminim, ben emin de. olmak istiyorum bir aile Bence hekim olarak. Eminim. Bence eminim, belki o da heyecanlandı evet. telefonda. Evet, bana da öyle geldi. Bana Heyecandan da öyle geldi, heyecanlandı telefonda. Düşünmek istiyorum. Ben de öyle düşünmek istiyorum. Harika o zaman. <laughs> Ayrın önce ne paylaşmak istersiniz bizlerle? Türkiye'yi çok seviyorum. Amacım bir gün tekrar geri gelmek buraya. İnşallah ben. En kısa zamanda bekliyoruz sizi. Teşekkür ederim sağ olun. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Sizi bin lirayla oluyoruz. Buyurun efendim. <laughs> <laughs> bin lirayla.